Evet, iki bin yirmi birin ilk videosunu Cyberpunk iki bin yetmiş yediye ayırmak istedim. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Oyunu bitirdiğimi yaklaşık oyun çıkışından iki hafta sonra bir story ile paylaşmıştım. Oyunu yaklaşık yetmiş saat oynadım ki bunun on saati deneysel bir süreydi. Yani farklı başlangıçların nasıl olduğunu görmek ve, e, başlangıçlardan bir tanesiyle ana oynadığım seride farklı diyalogları seçerek hikaye etkisini görmek istedim. Bunu test etmek istedim. Bu şekilde yani oyunu toplam altmış saat oynayarak bitirmişim. Dolayısıyla ben de bu oyun hakkında yorumlarımı, fikirlerimi paylaşmak istiyorum ama bu video bir inceleme videosu olmayacak. Hele hele Dost Kayaoğlu incelemesi tarzında bir video olmayacak. Tamamen ben ne umdum ne buldum. Daha önceden ne bekliyordum, ne ile karşılaştım, bunlarla alakalı konuşmak istiyorum. Bu arada videoda koyduğum ekran görüntüleri benim rastgele olarak oyun içerisinde kaydettiğim görüntülerden oluşuyor. Oyunun tamamını yer sıkıntısı dolayısıyla kaydedemediğim için anlattığımla farklı görüntüler eğer örtüşürse, denk gelirse şimdiden onu belirtmek istedim. Siber Bulut kanalından herkese selamlar. Oyun çıkmadan önce yapımcı firma C D Projekt Red'in bize daha öncesinde paylaşmış olduğu bilgileri toparlayarak bir ön bakış videosu çekmiştim. Ki zaten benim beklentilerimi oluşturan şeyler de daha önceden firmanın paylaşmış olduğu bilgilerden oluşuyor. Ki daha detaylı olarak benim beklentilerimi anlamak isterseniz şuradaki linkten o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi ise bugünün konusu bu verdikleri vaatler, bu anlattıkları şeyler, yani benim beklentilerimi oluşturan konular benim karşılaştığım konularla eşleşiyor mu? Benim beklentilerimi karşılıyor mu? Ona bakacağız. Özet olarak isterseniz hemen geçeyim. Oyunu ben beğendim, hatta baya baya beğendiğimi söyleyebilirim. Bir sonraki adımda ne olacağı konusunda heyecanımı gerçekten diri tutmayı başardı. Ama beklentilerimi karşıladım mı derseniz ona da net bir şekilde cevabım kesinlikle hayır olacak. Ama bu beklentilerim bu, e, oyunun hatalı, bug'lı, glitch'li çıkmasıyla alakalı değil ki onlar da tahminimce üç beş ay içerisinde düzeltilecektir. Benim buradaki asıl sorunum firmanın vaat ettiği şeyleri tam olarak karşılayamamış olması. Yani bu glitchler, ha-, bug'lar, hatalar düzeltildikten sonra hiçbir şekilde değiştirilmeyecek ve düzeltilemeyecek olan konularla alakalı. Daha da özetlemem gerekirse ben oyunu bir başyapıt seviyesinde beklerken benim için şu an bitirmiş olduğum güzel oyunlardan bir tanesi olarak kalacak. Ki beklentimin yüksek olmasını da şu şekilde anlatayım. Beni düzenli olarak takip edenler bilir. Ben Witcher üçü çok severek bitirdim. Bitirdikten sonra da hikayenin evveliyatını, daha öncesini merak ettim. Witcher bir ve ikiyi aldım. Fakat Witcher bire yüklediğimde oynayamadım. Gerçekten çağın çok gerisinde kalmış grafik ve mekanikler vardı.
Bu sebeple ikinci oyunda oynamadım. YouTube'dan dizi izler gibi birinci ve ikinci oyunun hikayesini izledim. Fakat burada gördüm ki Witcher birden sonra Witcher ikiye gerçekten büyük bir sıçrayış olmuş. Witcher ikiden sonra ise Witcher üçe gerçekten adeta çağ atlatmış seriye C D Projekt Red. Ben bu sebeple sandım ki Cyberpunk iki bin yetmiş yediyi yaparken de Witcher üçün üstüne çok çok koyarak geçecekler ve bu şekilde başyapıt bir oyun çıkartacaklar. Fakat benim tahminim bu firmaya bu oyun birkaç gömlek fazla gelmiş, büyük gelmiş. Bu sebeple tam olarak bitiremeden çıkartmışlar. Vaat ettiklerini de tam olarak yapamamışlar. İsterseniz bu beklentilere konu konu geçelim. Ben ilk önce olumlu olan, pozitif olan, yani beklentimi karşılamış olan özelliklerden bahsetmek istiyorum. Ambiyans, atmosfer konusunda tam beklediğim gibi diyebilirim. O cyberpunk temasını tam olarak hissettirdi bana. Oyunun içine girmemi hemen sağladı. Mesela Witcher ile kıyaslarsak Witcher üç benim Witcher oyunları arasında ilk oynadığım oyundu. Belki de sebebi budur. Fakat bu evrene girmem gerçekten birkaç saatimi aldı. Eğer o kadar sabretmeseydim o başyapıtı, o şaheseri oynamamış, kaçırmış olabilirdim. Ama bu sefer bu konuda derslerine iyi çalışmışlar. İlk dakikadan itibaren oyun kendini içine çekiyor. Ben de bu konuda beklediğimi buldum. Tamamen karşıladı diyebilirim. Bu arada atmosferin ve açık dünyanın karıştırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Açık dünyaya birazdan zaten geleceğiz. Ancak bu konuda bir eleştirim de var. Tabii çok önemli olmayan detaylar bunlar. Ee, mesela iki bin yetmiş yedide hala kablo bağlantılarını kullanması, hala arabaların benzin motor sesi çıkartması gibi ufak tefek konular. Hikaye konusu da beğendiğim başka bir konu. O tema içerisinde hikayeyi iyi yedirmişler. Özellikle cyberpunk temasına hakimseniz daha da seveceğinize emin olabilirsiniz. Ben oyun öncesi bu temayı e, biraz araştırdım, biraz okudum ve bu temaya çok uygun bir hikaye çıkarttıklarını düşünüyorum. Oyunun sonları da bence tatmin ediciydi. Hikaye derinliği de oldukça güzeldi. İletişime geçtiğiniz herkesin nasıl o konumda olduğu, nasıl o karakterde olduğunu, geçmişini falan hikayeye çok iyi yedirmişler ve bize de çok güzel bir şekilde sunuyorlar. Yalnız burada da bir ama var, eleştirilecek bir konu var. Yan karakterler ne kadar başarılıysa ana karakter de bir o kadar içi boş bırakılmış. Belki de bunu bilerek yaptılar, belki oyuncunun kendi hayal gücüne bırakmak istediler, bilemiyorum. Hikayeyle alakalı isterseniz görev tasarımı ve yan hikayelere geçmek istiyorum ben. Bu da gayet başarılı bulduğum, beklentimi karşılayan başka bir konu. Özellikle yan görevler oldukça başarılıydı. Bu zaten Witcher üçte de başarılı olduğu için oyun sevilmişti. Yan görev serileri var mesela. Bu görevleri yapıp yapmamak oyunun sonundaki bu son çeşidini de arttırıyor. Bu belki bazılarının hoşuna gitmeyebilir. Görev tasarımı konusunda Witcher üç kopyalanmış diyebilirim. Spoiler vermeden hem Witcher üçten hem Cyberpunk iki bin yetmiş yediden bir örnek kurgu sunayım isterseniz. Witcher üçte birini arıyoruz. Bu bir kişinin kasabada olduğunu öğreniyoruz. Kasabaya gidiyoruz. Kasabada bir kişiye soruyoruz. O kişi diyor ki benim işte bahçeme şöyle bir yaratık musallat oldu. Onu bir kurtar, ben sana yardım edeceğim.
Gidiyoruz, onu kurtarıyoruz. Ama bu kurtarırken ki yaptığımız şeyler de böyle hemen gidiyoruz, savaşıyoruz şeklinde değil. İlk önce işte iz sürüyoruz, ne olduğunu anlıyoruz. Ön hazırlık yapıyoruz, işte potion, yağlar, şunlar bunlar, onlarla uğraşıyoruz. Sonra zamanı gelince bu yaratıkla karşılaşıyoruz, yaratığı kesiyoruz. Kestikten sonra tekrar adama dönüyoruz. Adam da diyor ki işte köyün muhtarı burada, istersen ona sorabilirsin. Muhtara gidiyoruz, muhtar işte köyümün şöyle bir sorunu var, onu çözersen ben sana yardımcı olurum. Ondan sonra onun da işini çözüyoruz ki de çözerken yine az önce bahsettiğim ayrıntılara giriyoruz ki bu ayrıntılar bazen on dakika sürüyor, bazen iki saat, üç saat sürebiliyor. Onu da belirteyim. Sonra muhtar diyor ki işte tavernada, tavernaya git. Tavernacı ile konuşuyoruz. Tavernacı diyor ki işte benden haraç kesiyorlar. Haraç kesenleri bir şekilde buluyoruz ve onları bir şekilde engelliyoruz. Engelledikten sonra tavernacı diyor ki işte şöyle biriyle oturuyordu. O kişiyi tanımıyorum ama bu kişiyle beraber daha önceden görmüştüm. İşte o kişiye gidiyoruz. O kişinin yine bir sorunu oluyor. Kimse karşılıksız bir iş yapmıyor maalesef o evrende. Onun sorunu çözüyoruz, başkasına gidiyoruz. Onun sorunu çözüyoruz, başkasına yönlendiriliyoruz. Bu şekilde oyun süresinin yüzde altmışı böyle ilerliyor. Cyberpunk'a dönersek eğer, Cyberpunk'ta da yine oyunun başında biraz daha farklı başlayıp bir yarım, ilk yarım saatten sonra oyun tamamen buna dönüyor diye düşündüm ben açıkçası ama bu yine biraz daha kısa sürüyor. O bakımdan biraz daha iyiydi. Ama bu yanlış anlaşılmasın, kötü olduğu anlamına gelmiyor. Oyun e, bu görev tasarımları, bu hikaye derinliği o kadar güzeldi ki bu çok fazla göze batmıyor. Bazen işte bu çok uzadığı zaman artık söyleyin artık şunun yerini dedirttiği zamanlar oluyordu Witcher üçte. Cyberpunk'ta onu dedirtmeyecek kadar güzel bir e, mesafede, güzel bir sürede tutmuşlar bu olayı. Cyberpunk'ta da şöyle örnekleyebilirim spoiler vermemek adına. Bozuk bir çipimiz var. Bunu tamir ettirmeye çalışıyoruz. İşte ilk önce birine gidiyoruz. Bunu kim halleder? İşte şu halleder. Ona gidiyoruz. İşte bunu nasıl yapabiliriz? İşte şöyle yapabiliriz ama her defasında şöyle yapabiliriz ama benim ilk önce şöyle bir sorunum var. Bana bir yardım et hacı der gibi böyle. Oyun o şekilde ilerliyor ama dediğim gibi bu oyunun belki yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik kısmında oluyor. Sonradan olay zaten açılıyor. Hikayesi zaten çok uzun bir hikaye değil. Sadece ana hikayeyi yaparsanız yirmi yirmi beş saatte bitirebileceğiniz bir oyun. Ki az önce de belirttim, ben hikayeyi sevmiş bir insan olarak hikayenin bir tık daha uzun sürmesini isterdim. Bir başka konu da bu oynanış çeşitliliği ki bu da beni tatmin eden, benim beklentilerimi karşılayan bir konu oldu. Oyunun başlarında çok hissettirmiyor ama belli bir saat sonra özellikle bu karakter geliştirmeyi ne yönde yapmışsanız oynanış da o denli etkileniyor. Ama buradaki eleştirimi de ileteyim. Yapımcı firma kimseyi öldürmeden oyunu bitirebileceksiniz demişti. Bu da fıs çıktı. Ben diyaloglarla çözüldüğünü sanmıştım ama öyle bir dünya maalesef yok. Öldürmek yerine bayıltmayı seçebiliyormuşuz. Tek artısı buymuş. İkisi de aslında oyunda aynı şey gibi görünüyor.
Ve öncelikle boss savaşları var mesela, kaçınılmaz ve bunlarda öldürmeniz gerekiyor. Gizlilik desen o da her görevde mümkün değil ki gizlilik ile gitmek oldukça zor. Tek hata şansınız var. Sonrasında otuz kişinin ortasında kalabiliyorsunuz. Oyun sizi bir şekilde çatışmaya itiyor gibi hissettim ben. Ama hacker, yakın dövüşçü, tabanca ya da makineli tüfekçi gibi farklı oyun tarzları ile görevi yapmanızı özgür kıldığını söyleyebilirim. Ki bu oyun çeşitliliğini sağlayan etmen de karakter gelişimi ve yetenekler konusu. Bu konuda da oyunu gayet başarılı buldum. Başta açıkçası böyle ilk gördüğümde gözüm korktu. Çünkü çok çok ayrıntılı görünüyordu. Ki özellikle biraz daha yaş ilerledikçe ben öyle çok fazla kafa patlatmak istemiyorum. İşte karakter gelişimi, yetenekler, şunlar bunlar. Ama oynadıkça zengin ama basit bir sistem olduğunu anlıyorsunuz. Zaten beklentim de bu şekildeydi. Basitçe özetlemem gerekirse siz oynarken stat ve yetenek puanları kazanıyorsunuz ve oynamak istediğiniz tarza göre bunları dağıtıyorsunuz. Bu arada her statın altında alt statlar var. Bunlar da oynadıkça kendi kendine artıyor. Mesela örnek vermem gerekirse hep gizlilik ile gidiyorsanız gizlilik alt stat puanlarınız artıyor. Ayrıca çok farklı silah çeşitleri, silahlara modifiyeler var. Aynı şey giysilerimiz için de geçerli. Bunun haricinde crafting de var. Silah ve modifiye elementlerini üretebiliyorsunuz. Bunlar yine kıyafet için de geçerli. Son olarak da vücudumuza çeşitli çipler ya da eklentiler ile oyun türünüzü, oyun şeklinizi tamamen değiştirebiliyorsunuz. Görsellik konusunda da ben oyunu gayet beğendim. Benim beklentimi karşıladı. Zaten birçok insanın aksine ben bu konuda öyle aşırı bir beklentim yoktu. Third person kamera seven biri olarak F P S olayı beni rahatsız etmedi. Ki özellikle diyaloglarda bu oynanışı oldukça akışkan hale getirmiş. Bu arada oyunda bol bol diyalog var. Hani gerçekten çok fazla diyalog var ki ben severim. Sevdiğim için de bu oyun sevdiğim oyunlar arasına girdi. Ama biliyorum ki birçok kişi bu kadar çok fazla diyaloğun olduğu oyunları sevmeyebiliyor. Onun için ayrıca ben belirtmek istiyorum. Bunun haricinde Türkçe olması gerçekten muazzam bir şey. Bu kadar diyalog olan bu büyüklükte bir oyunu ilk defa herhalde kendi dilimde oynuyorum. Çok iyiydi. Çeviri konusunda da çok çok başarılı buldum. Çevirenlerin kesinlikle hem Cyberpunk evrenini hem de oyun piyasasını çok iyi bildiklerini düşünüyorum. Her ne kadar çeviride işte istikbal göklerdedir muhabbeti olsa da ben komiklik olsun diye bir densizlik yapıldığını, yani bilinçli olarak hakaret yapılmadığını düşünüyorum. Ki bu konuda da özür dilediler ve ilk patch'te düzelteceklerini belirttiler. Şimdi beklentimi karşıladı mı, karşılamadı mı çok emin olamadığım bir iki konudan da bahsetmek istiyorum. Çatışma mekanikleri, farklı silahların farklı hissettirmesi, bu e, hep bahsedilen meşhur vuruş hissi konusu emin olamadığım ilk konu. E, bence sınıfı geçiyor ama çok çok iyi mi? Bence değil.
Bir diğer konu ise cinsellik konusu. Cyberpunk evreninde cinsellik Roma dönemi gibidir. Eyvallah ama ben bu kadar açık olacağını beklemiyordum. Oyunda bunun için ayarlara bir sansür filtresi de koyulmuş. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Özellikle çocuğu ile beraber oynamak isteyenlere. Ama yine de insan cinsellik animasyonlarına bu kadar uğraşacaklarını oyunu tamamlasalarmış keşke diyemeden edemiyor tabii. Son konu ise müzik telif konusu. Telif hakkı yememek için telifsiz müziklerin çalınması konusunda bir ayar da var. Özellikle yayıncılar için muazzam düşünülmüş bir ayar ama burada da sıçmışlar. Bu ayar açılsa bile telif gelebiliyor bu arada. Firma müzikleri komple kapatın diye tavsiye verdi. Düşünün artık. Gerçekten komik. Gelelim beklentimin karşılanmadığı, kesinlikle karşılanmadığı konulara. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyun gerçekten bitmemiş bir oyun. Bug'lar ile ilgili milyonlarca video var zaten. O yüzden ben çok girmeyeceğim. Tepkilerden korktukları için belki de hissedarların zorlamalarıyla yarım bir oyun piyasaya çıkartmışlar. Bu çok bariz bir şey. Tepkilerden bu kadar korkulmasa, oyunu yetiştiremedik, erken erişim ile çıkartıp altı ay içerisinde full sürümünü getireceğiz deseler yine de çok tepki alırlardı ama sanki daha doğru olurdu gibi. Daha da erteleselerdi bu kadar hatayı keşfedemeyebilirlerdi çünkü. Bu arada bana denk gelen hataların çoğu oyunu çok etkilemeyen görsel hatalardı. Oyunu etkileyen iki hatayla karşılaştım sadece. Birinde çözümü kendim buldum. Birinde ise internetten bakmak zorunda kaldım. Hatayı bir kullanıcı, bir oyuncu olarak internetten bulmaya çalışmak bence bir oyun için çok acı. Çözümü bulanlara da helal olsun diyorum. Nasıl buldular gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü bir örnek vereyim. Oyunda görevi yapıyorsunuz. Görevde bir kişiyi telefonla arayıp bulunduğu yere gitmeniz gerekiyor. Ve çözüm şu. O kişiyi aramadan alakasız bir yere ışınlan. Sonra oradan başka bir yere ışınlan. Sonra telefon et, sonra git. Yani bu nasıl bulunabilir? Benim aklım hayalim almıyor. Her şeyi denemiş olmak gerekiyor bence. Az önce de dediğim gibi bu hatalar, bu bug'lar üç beş aya düzeltilir ama benim derdim, asıl derdim düzeltilmeyecek ve değiştirilmeyecek olanlarla alakalı. Öncelikle yapay zekaya gelelim. Yapay zeka gerçekten çok kötü. Hatta yok diyebileceğim kadar kötü. Bu da oyundan alınan zevki yarı yarıya düşürüyor. Bu bahsettiğim açık dünyadaki sıradan N P C değil, direkt çatıştığımız N P C'ler, hatta bossların bir kısmı. Boss savaşını bile iyi tasarlayamamışlar. Mal gibi hareket ediyorlar. Adama vuruyorsun, kaçıp saklanmak, siper almak yerine yavaş yavaş bana yürümeye devam ediyor. Hani çatışmalarda alan küçültmek terimi var ya, işte bu oyunda kesinlikle yok. Ya da tam tersi mesela oyunda bir silah var. Silahtaki mermiler otomatik olarak bizim targetlediğimiz, bizim hedeflediğimiz kişiye doğru gidiyor.
Adam bir kayanın arkasında saklanıyor. Vuruyorum. Normal bir yapay zekanın orada vurulduğunu anlayıp oradan bir şekilde kaçması lazım ama bu ölene kadar orada bekliyor. Ben bu konuda Ubisoft'a gerçekten çok laf ederdim ama Ubisoft'tan da beterleri varmış. Ben onu gördüm, gerçekten helal olsun diyorum C D Projekt Red'e. Son olarak da bir insanın bakış açısı altmış derece değil yüz altmış yüz yetmiş derece civarındadır. Ayrıca insan başını çevirebilen ve çevirdiğinde de sadece kafasının arkasında kalan altmış derecelik kısmı göremeyen bir canlıdır. Birinin bunu gerçekten sadece C D Projekt Red değil bu arada, gizlilik içinde gizlilik içeren tüm oyunlar için geçerli. Tüm geliştiricilere, tüm firmaya iletmesi lazım. Aslında onlar da biliyor belki ama bu şekilde daha kolaylarına geldikleri için bunu yaptıklarına ben eminim. Bir diğer konu ise optimizasyon. Ben oyunu kısmi olarak kendi bilgisayarımda GeForce Now'da ve Boostroid'de oynadım. Normalde paylaştıkları sistem gereksinimlerine göre benim bilgisayarımda işte high'a yakın bir şekilde medium high arasında bu özelliklerde altmış F P S alabilmem gerekiyordu. Fakat ben medium low arasında ancak kırk elli F P S arasında alabildim. Daha da garibi GeForce Now'da ultra özelliklerde otuz kırk F P S civarına alınabiliyordu GeForce Titan ekran kartıyla. Bu konuda da kesinlikle sınıfta kaldılar ki bir de konsol konusu var biliyorsunuz. Ben oyunu sahip olduğum Xbox One S konsolumu almış olsaydım eğer çok çok ağır küfrederdim. Neydi o öyle eski Tomb Raider oyunları gibi grafikler, bomboş bir şehir. Zaten PlayStation Store'dan kaldırılması bile bence çok çok büyük bir olay. Araç kullanım konusunda da beklediğimi bulamadım. İlk araç kullandığımda bu ne lan dedim ama sonradan alıştım. Kötü değil ama tam yedi sene önce yapılan G T A beşten daha da iyi değil. Hatta yer yer daha kötü. Trafikteki yapay zeka da aşırı kötü bu arada. Sırf bu konuyla ilgili ben ayrı bir video bile çekmeyi planlıyorum şu an. Ben böyle bazen trafik kurallarına uyarak işte şehri gezmeyi seven biriyim. G T A'da da bunu çok yaptım mesela. Bu oyunda bu mümkün değil. Zaten biz ışıklara yaklaştığımızda oyunda o ışığı yeşile döndürmeyi programlamışlar. Çok kişi umursamaz ama ben sevmedim. Ben bir de minimap'e kafayı taktım. Normalde hız arttıkça minimap'te daha yukarıdan gösterir ki ilerisini görebilelim. Ee, burada bunu akıl edememişler. Hızla gidiyorum mesela. Navigasyon bir anda sağa ya da solu gösteriyor. Burada dönmem gerekiyor ki dönemiyorsunuz haliyle. Her defasında hızla gittiğim zamanlarda böyle ilerledim. Sonradan geri geri gelip dönmem gereken yere döndüm. Bu da gerçekten çok kötüydü. Düşünülmemiş çok basit bir hataydı bence. Araç sürme zevkini de net olarak düşürüyor. Bir diğer konu ise kıyafetler. Çok önemli değil ama ben şirket çalışanı olarak bir şirket çalışanı bir kadın için giyilecek kıyafet neredeyse bulamadım. Bana hep paspal kıyafetler denk geldi. Ayrıca C D Projekt Red giydiğimiz kıyafetin insanların gözünde bizim yerimizi, işte onların bize davranışını etkileyeceğini söylemişti. Bunu belirtmişti. Bunu gerçekten çok çok iyi hatırlıyorum. Tamamen yalan. Yani bir örnek vermem gerekirse bir görevden sonra ben kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum.
Ne kadar süredir o kadar gezdim bilmiyorum ama şehirde tamamen çıplak geziyorum ama ne bir kişi bana bir şey söylüyor, ne davranışı değişiyor, ne dönüp bakan var, hiçbir şey yok. En çok hayal kırıklığı yaşadığım ikinci konuya geleyim, açık dünya konusu. Oyuna ilk başladığımda böyle canlı bir şehirle karşılaştım. Böyle bir yerden bir yere yetişmeye çalışan telaşlı insanlar, bölgeden bölgeye karşılaştığım farklı tarzdaki insanlar. Tüm bunlar bu Night City'deki hayatın akışını gerçekten bana hissettirdi. Ama sorun şu ki biz o hayatın içine giremiyoruz. Her şey çok basit programlanmış, etkileşim sıfıra yakın. Beklentim Red Dead Redemption ikiye biraz olsun yaklaşmasıydı. Keşke bu oyunla karşılaştırabilseydim Cyberpunk'ı. Ama yedi senelik G T A beş ile bile karşılaştıramıyorum. Ubisoft'tan bile daha iyi demeye dilim açıkçası varmıyor. Ayrıca yine yapımcılar oyunda kazanılan parayı yine oyunda dilediğiniz gibi harcayacaksınız demişlerdi. Yine yalan. Hatta videoda roller coaster'a biniyorlardı. Ben o roller coaster'a denk gelmedim. Farklı bir şeye de denk gelmedim bu arada. Oyunda para ile yapabileceğiniz iki şey var. Bir tanesi araba satın almak, diğeri de hayat kadını ya da jigolo ile beraber olmak. Oyunda berber bile yok. Gerçekten bu iki şey harici bir şey bulabilen varsa yorumlara yazsın. Ben de gerçekten denemek istiyorum. Şimdi gelelim oyun hakkındaki en büyük hayal kırıklığıma. Bunu anlatmak için ilk önce şuraya koyduğum videoya bir bakalım. Cyberpunk'ta ise oyunun en başına, yani karakterimizi seçtiğimiz, yarattığımız andan belki de hikayenin en sonuna kadar her oyuncu belki farklı hikayeleri tecrübe edecek. Yani karşılaştırdığımızda ana hikaye konusunda, oyunun story modu kısmında bizi çok çok farklı bir tecrübe bekliyor. Evet, yanılmışım. <laughs> Özür diliyorum bu sebeple. Ama aslında özür dilemesi gereken ben değil, bizim bu şekilde düşünmemizi sağlayan C D Projekt Red. Oyun kesinlikle bir R P G değil. Öyle karakter geliştirme koymak benim için R P G demek değildir. R P G bence sadece skill kazanıp karakteri geliştirmek hiç değildir. Yaptığımız şeylerin sonucunu da görmektir. Ben oyunu çıkmadan en çok yükseldiğim konu açıkçası buydu. Seçtiklerimizle farklı farklı hikayeler oynayacağımızı sanmıştım ama pek öyle olmadı. Öncelikle karakter seçimi için üç seçeneğimiz var. Nomad, yani göçebe, sokak çocuğu ve şirket çalışanı. Hangisini seçerseniz seçin maksimum on beş dakika sonra hepsinde ortak bir noktaya geliyorsunuz. Ve bu noktadan sonra da tek fark yine diyalog seçimlerinde oluyor. Peki diyalog seçimlerinde hikaye değişiyor mu? O da hayır, kesinlikle hayır. Oynadığım kadarıyla kıyaslıyorum, Assassin's Creed Valhalla'da bile seçimlerimiz oyuna daha çok etki ediyor. Sadece oyunun sonunda tek bir seçim ile farklı şekilde oyunu bitirebiliyoruz ki bu konuda değiştirilebilecek bir şey değil. Yani oyun bu, elimizdeki mal bu. Ama tüm bu hayal kırıklıklarına rağmen oyun bana kendini oynattırdı mı? Oynattırdı. Ben oyunu beğendim. Hatalar bu giderildikten sonra üç beş ay sonra Eğer hikaye tabanlı aksiyon oyunu, açık dünya oyunu istiyorsanız, eğer seviyorsanız tavsiye edebileceğim bir oyun kendisi. Ama yine de insan keşke diyor. Keşke bu firma bu oyunu pazarlamak adına yapamayacakları şeyleri vaat etmeselerdi de yalancı konumuna keşke hiç düşmeselerdi. Evet, video biraz uzun sürdü, farkındayım. Spoiler vermeden anlatacaklarımı en net şekilde anlatmaya çalıştım. Oyunu oynayıp benimle aynı fikirde ya da farklı fikirde olan varsa yorumlara yazabilir. Oynamayıp sorusu olanları da aynı şekilde yoruma alabilirim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi bana desteklemek adına es geçmezseniz de çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.